Selam arkadaşlar. Hepinize. Bugün yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün evet o gün. Firat Balkaya'dan o koçluğu aldık. Koçluğu aldık arkadaşlar. Şimdi ilk antrenmanımı yapmaya gideceğim. Bugün günlerden cuma. Evet, biraz aksadı ama video da atamadım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Antrenmandan bahsedelim biraz. Çıkışta falan antrenmandan bahsedelim. 15-20 tekrar arası oluyor antrenman tekrarları. 2-3 set arası. Güzel bir idman program. Bakalım. Ulan kapı yine kapalı ya. Neyse. İdmanla görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi idmana geldik. Bisiklet çeviriyoruz biraz. Isınıyoruz. Şimdi bugün yapacağım antrenman şeyini söyleyeceğim size. 521 tempo squat, 521 tempo bench press, 521 tempo overhead press. Bu 521 tempo dedi. Yavaş yavaş inip bir anda kalkacak. Bunların hepsi 2-3 set arası, 15-20 tekrar arası. Ağırlığı ben seçeceğim. 6-7 RP 6-7 olacakmış. Sonra dead bug yapacağım. Back extension yapacağım ve plank yapacağım. Bunları da 3'er setten, plank hariç 3'er setten 15 10-15 tekrar yapacağım. Plank'i de zaten artık 3 set yapacağım, max yapacağım. Böyle bir idman. Biraz geç kaldık. Ama olsun. Şimdi biraz başlayacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Şimdi 40 kilo squat'la başlayacağım. Bakalım 20 tekrar çıkacak mı?
Squat'ı da bitirdik. Şimdi nasıl okunur bilmiyorum ama 5-2-1 mi 521 mi işte tempo bench press'e geçeceğiz. Hadi geçelim.
Evet arkadaşlar. Şimdi 30 kilo bench press yapmayı deneyeceğim. 20 tekrar çıkarabileceğimi bilmiyorum. Bir deneyelim. Bench press'i de bitirdik arkadaşlar. Şimdi overhead press atacağım. Yine 521 tempo overhead press. Kolumu kaldıramıyorum. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Hadi ona geçelim.
Overhead press'le bitirdik. İlk set 20 kiloyla boş barla yapmayı denedim. Yapamadım. 10 tekrar çıktı. İkinci set 15'lerle yaptım. 15 tekrar. İki set yapacağım bunu. Not alacağım. Şimdi sıradaki harekete geçelim. Şimdiki hareketimiz dead bug arkadaşlar. Çok ilginç bir hareket. İlk defa yapacağım. İnanılmaz bir idman. Bu idmanı deneyin abi. Vallahi deneyin. Yani boş barla bile yapamadıysam o overhead press'i. Ön omuzlar felç. Triceps felç. Uf, öldüm vallahi. Vallahi öldüm. Hadi harekete geçelim.
Evet. Dead bug hareketimiz de bitti. Şimdi max plank yapıp bitireceğim. Son olarak kapanışta detaylardan bahsedelim. Hadi pozlamaya geçelim.
Oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Evet arkadaşlar, idman bitti. Kapanışı bugün yapmak zorunda kaldım. Ertesi güne kaldı. Güzel bir idmandı. Fırat Balkaya'nın koçluğunda. İlk günün egzersizlerini söyleyeyim size. Dün yaptığım yani. 521 tempo squat, 521 tempo bench press, 521 tempo overhead press, dead bug ve back extension yapamadım. Neden yapamadım diye soracaksanız vallahi yapmayı unuttum. Sonra plank yaptım bir de. Güzel bir idmandı. Başladık arkadaşlar. Bakalım nasıl ilerleyecek. Bir yıllık koçluk aldım. İnşallah bir yıl boyunca güzel değişimler olur. Güzel değişimler yaşarım. İkinci günün egzersizini söyleyeyim size. 521 Tempo RDL. Ona bakalım. Glute Bridge Hip Thrust. 521 Tempo Barbell Row. 521 Tempo Pull Down. Ve Dumbbell Bench Press, Incline Dumbbell Bench Press. Bir de Push Up. Değişik bir idman. Zaten hocam Fırat Hoca dedi, söyledi. Dedi ilk zamanlar dedi kilo verebiliyorsan ver dedi. Çünkü biraz zor geçecek dedi. Yüksek tekrarlı olacak dedi. Bakalım. 12 haftalık programımı Allah'ın izniyle tamamlarsak çok daha iyi yerlere geliriz. Belki ileride o Fırat arkadaşımla, Fırat kankimle bir powerlifting yarışmasına katılabiliriz. Neden olmasın? Video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenin. Yani beğendiyseniz basın oraya. Tamam mı? Yorum yapın, abone olun. Bir şeyler yapın arkadaşlar. Görüşmek üzere.